Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan selam, saygı. Evet, yine yeni YouTube videomuzda bugün yine bir P S dördümüzü çalışır hale getirdik. Bu arada çay içmeyi düşünüyorum. Bayağı bir yoruldum. Sıcak bir havaydı, otuz beş otuz altı dereceydi. Kışın bu havaları zaten zor görebiliyoruz. Ee, yeni yeni ısındık diyebilirim. Ama bir hayli bayağı bir ısındık. Bu arada bir P S üçümüz de yine aynı şekilde test ekranında beklemekte. Onda da oyun menüsünü açıyoruz ve ne yapıyoruz? Cihazımızı test ediyoruz. Evet, biz şimdi ne yapıyoruz? Play olarak, play olarak şöyle bir B G A makinesiyle, e, chipset işleri, yani, e, cihazlarla ilgili mikroçipleri bu makinede değiştiriyoruz. Zaten bütün videolarımda da bu makineyi size gösteriyorum. Otomatik P S kontrollü bir makinedir. Bütün her işlemi hepsi kendi yapmıyor tabii ki. Ağırlıklı arızayı ben buluyorum. Çipi hazırlıyorum. Bu makinede yerine takıyoruz. Kameralı modeldir. Üstten alta eşleştirme özelliği var. Evet, bunun haricinde yine gelen cihazlardan neler yapıyoruz? İşte gördüğünüz gibi P S üç, Xbox, e, Slim, e, Pro, e, F E T kasa bir hayli, e, bunlar yoğun bir şekilde bilgisayar, laptop tamiri de yapıyoruz. Ama ağırlıklı PlayStation, e, makinelerini tamir ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle döndürelim. Daha sonrasında ne yapıyoruz? Yine burada yoğun bir şekilde işlerimiz devam ediyor. Yine burada yerde bekleyen makinalarımız, müşterilerimizin gönderdiği. Daha sonrasında burada koli içerisinde bekleyen makinalarımızı da tamir etmeye çalışıyoruz. Ee, buradan anlaşıldığı üzere biraz burası yoğun arkadaşlar. Tamiri tek ben kendim yaptığım için bir hayli, e, yorucu oluyor. İnanın gecenin geç saatlerine kadar çalışıyorum. Makineleri yetiştirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Evet, şimdi, e, burada tabii, e, diğer aksamdaki işlerimizi de neyle yapıyoruz? Yine ince kılcal yol çekmedir vesaire gibi işler. Ee, yine bu, e, mikroskopla yapılıyor. Hemen hemen her videomda da mevcut. Arkasından yine elektronik mikroskopumuz, televizyonda bunu yapıyoruz. Televizyon üzerinde de yine daha büyük inceleme gerektiren devreleri inceleyebiliyoruz. Sıcak havamız, yine her atölyede bulunması gereken bir sıcak hava. E, güç kaynağımız laboratuvar tipi D C güç kaynağımız. Onun haricinde, e, yine Xiger'in üretmiş olduğu, e, Tam otomatik J B C ayarında yine sıcaklığıyla teknisyen arkadaşlara nasıl bir havya diye sorduklarında abi nasıl bir havya kullanıyorsun? Bu probunu ben kendim sonradan başka bir probla değişim yaptım. Ona göre e, uçlarını monte ettim. E, internet üzerinde satılıyor. Xiger'in bu ürünle daha güzel oldu. T on iki uç kullanıyor. Blade uç kullanıyor. Bununla da lehim işlerimizi yapıyoruz. Bunun haricinde yine joystick tamirlerimiz devam ediyor. PlayStation dört, PlayStation üç, PlayStation beş e, joystick tamirlerini devam ediyor. Burada yine yazılım atan bir makinamız var. T V, EPROM, M M C gibi e, ürünlere burada M M C yazılımları atıyoruz. Onun haricinde aklıma neler gelecek? Birçok şey yapıyoruz. Yine ölçüm biçim işlerimizde Fluke ölçü aletiyle yapıyoruz. Daha başka ölçü aletlerimiz de var. Şu an dolapların içerisinde. Bir hayli de şöyle de şey göstereyim. Ee, arkadaşlar, e, joystick tamirlerimizi biz böyle sağdan soldan derleme malzemeyle değil. Şöyle açayım, göstereyim. Malzemelerimizi ben göstermekten çekinmiyorum, kaçınmıyorum. Çünkü biz böyle oradan buradan malzeme kullanmıyoruz. Yani eski püskü malzeme kullanmıyoruz. E, efendim burada yine analog başlıklarımız, yine burada analog başlıklarımız, hatta müşterinin şeyine göre bazen e, abi nasıldı diyor, lastik kauçuklarını da buradan gösteriyorum. Ona göre takıyorum. İç lastik takımlarımızın R tuşları arkasından yine böyle e, sağ sol yön tuşları, e, bir hayli analog motorumuz, işte anakart, e, sayamayacağım touchpad'ler, bir sürü ıvır zıvır küçük malzemelerimiz. Ondan önemlisi joystick tamiriyle ilgili kullandığımız yine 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 burada ben size göstereyim. Bunları göstertiyorum ki nereye cihaz gönderiyorsunuz, cihazınıza neler yapılıyor. Çünkü şehir dışlarından da cihaz geliyor bize. P S üçlerin şarj soketleri orijinaldir. Her tipe göre bende mevcut. Bununla beraber analog dirençlerimiz, işte yan sanayi joysticklerimiz için, e, versiyon iki joysticklerimiz için analog motorlarımız, versiyon bir ve ikinin bazı modelleri için yine analog motorlarımız, e, daha sonrasında burada H D M I soketlerimiz, diğer dirençlerimiz, e, lastik takımlarımız, iç kasnak da mevcut. V bir ve Japon modeli olan Sony için de yine e, joystick tamirlerinde mevcut. Onunla beraber arkasından ne yapıyoruz? Yine devam ediyorum. Burada görmüş olduğumuz gibi orijinal e, Şerit takımı, o tuş basmama arızasına karşı, bununla beraber yan sanayi şerit takımı, tuş basmamasına karşı flexlerimiz, power buton flexlerimiz, e, sonrasında e, iç e, şeritlerimiz versiyon bir ve versiyon ikiye göre iç şeritleri olmazsa olmazıdır. P S beş için olan e, yine analog e, motorların haricinde bir de yine şerit takımı, bunlar da bolca bozuluyor, tuş basmıyor, üzerine kahve dökülüyor, çay dökülüyor vesaire. Bu tuş takımlarını elimizde bulundurmamız şart diyorum. Evet, bu malzemeleri ben sizler için temin ediyorum ve burada bulunduruyorum. Flex takımları mesela burada sıfır olarak mevcuttur bizde. Mesela flex koptuğu zaman veya uçları bozulduğu zaman, şu kısımdaki uçları bozulduğu zaman hemen onu atıp yenisini takıyoruz arkadaşlar. Burada da yine diğer e, şerit takımımız e, V üçün, şey V ikinin özür, özür diliyorum, farklı bir board modeline göre uyumlu olan yine e, şerit takımımız. Yani bunların hepsini yatırım olarak mevcut e, olarak elimizde bulunduruyoruz ki e, müşterimiz geldiğinde, buraya müracaat ettiğinizde arıza ile ilgili bunları biz hallederiz e, deme gücünü nereden buluyoruz? Buradaki e, hem e, şeylerden, malzemelerden hem de e, bilgimizden kaynaklı. Burada mesela soket girişleri arıza için, e, gofret e, düğme takımı, bu reset tuşları, options tuşları için şöyle göstereyim. Arkasından P S beşin şarj soketi, P S beş kol şarj soketi arızası, yine bununla beraber bin iki yüz serisi, e, cihazlar için açma kapama butonu kırıldığında yerine orijinal takıyoruz. Yine direnç takımımız, e, beraberinde basma butonlarımız da mevcut. Bende bir hayli var. bin iki yüz serisinin basma butonlarını da, e, değiştiriyoruz bir arıza durumunda. Bununla beraber ne yapıyoruz? Başka onu da göstereyim. Yine devam edelim. Yani bu yatırımları yapmazsanız bu işler olmaz dediğim bu. Burada mesela, e, arkadaki kullanılan yay takımları, bunlar sıfır. Zamanla yıpranıyor bunlar. Değiştiriyoruz. V bir ve V ikinin yay, e, seti var bunun içinde. İkili değiştirebiliyorsunuz. Şöyle yaklaştırayım. Bununki farklıdır. Bir versiyonunki farklıdır. Arkasından da yine burada R bir, R iki tuşlarımız yine, e, burada bir hayli adetli olarak, e, joysticklerin arkasındaki şarj soket girişi PlayStation dört için.
Ayrıca üç için yine yan sanayi modellerde de e, elimizde e, diğer parçalarda mevcut. Onun harici bir hayli zaten bilgisayar parçalarımız, anakartlarımız vesairelerimiz mevcuttur. Ee, bununla beraber köprü chipsetleri, işte PlayStation'ın Wi-Fi arızalarına karşı köprü chipsetleri vesaire de elimizde mevcuttur arkadaşlar. Bu işlerin çözümünü bu şekilde halletmeye çalışıyoruz. Çünkü e, üzerinde şöyle bir parça bile bozulsa, o parçanın eğer orijinali bu olmazsa bu cihazı bu şekilde görüntü alır hale getiremezsiniz, tamir edemezsiniz. Bu işte yatırım ve e, parça tedariki ön planda giderken bununla beraber tabii ki yapılan tespit, doğru tespit, doğru B G A montajı, bununla beraber hepsi bir bütün olarak e, gözüküyor. Evet, e, önceden de e, ekran, L C D ekran, işte laptop tamirleri falan ağırlıklı yapıyordum. Bu sefer e, şey de yapıyorum. Bu o, PlayStation dördün, beşin eğer onarılabilecek düzeydeyse power tamirlerini yapıyoruz. Fan değişimlerini yapıyoruz. PlayStation üç yine e, power değişimlerini yapıyoruz. Elimizden gelince e, dükkanımızın, iş yerimizin deposunda da bir hayli bununla ilgili malzememiz var. Dış kapaktır, plastik parçadır, Blu-ray ünitesidir vesaire gibi parçalar da elimizde mevcut. E, PlayStation üç, dört, beş Ankara Yeni Mahalle'deyiz. E, tamirine devam ediyoruz. Hafta içi on dört otuz, e, akşam yirmi iki sularına kadar, şurada görüldüğü gibi yirmi iki yirmi iki otuz sularına kadar e, çalışmam devam ediyor. E, bazı zamanlarda erken gidebiliyorum ama genel anlamda e, buradaki yoğun talebe cevap verebilmek amacıyla uzunca bir mesai yapmış olduğum söylenebilir. Evet, şimdi bu parçaları ve bu donanımını için gösterdim arkadaşlar. Çünkü bu işleri yapabilmek için her videomda söylenenin arkasında göstermek amacıyla e, iş yerini tanıtayım. E, hatta bu iş yeri şu anda o kadar dağınık ki size anlatamam. E, şurada da benim bir teşekkür belgem var. Öğretici belgem var. E, zaman zaman kurs da veriyorum. Elektronik üzerine kurslar da veriyoruz kurumlara. Doğal olarak benim çok vaktim kalmıyor. Onun için elimden geldiğince işlerimizin önemli olan e, hemen yapılması değildir bana göre.
Bir an önce yapılmasından ziyade yapılması e, geç olsun güç olmasın e, mantığı vardır. Her zaman cihazın önce sağlığıyla ilgili, yani ileri ne kadar ileri ileriye yönelik kullanabileceğiz e, gibi düşünüyoruz. Aynı zamanda joysticklerimizi bu şekilde Gamepad test programıyla internet üzerinde var, siz de test edebilirsiniz. Buradan bizim yaptığımız joystickleri buradaki test programına bağlayıp işte bizim yaptıklarımızı check edebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, tespit, arıza tespitini kendiniz de yapabilirsiniz. İşte ne bileyim şu tuş basmıyor, bu tuş basmıyor vesaire gibi tespitleri yapıp tespit üzerine de getirebilirsiniz. Zaten ben burada teslim etmeden önce e, burada e, bilgisayar üzerinde bakıp o şekilde size teslim ediyorum. Evet, bugün bir P S üç ve P S dört tamiriyle uğraştım ama bunları çekmeye vaktim olmadı. Yine bu PlayStation'ımızda H D M I entegremizle ilgili bir sorunumuz vardı. Onu giderdim. PlayStation üçümüzde de ekran karışması sorunu vardı. Şu anda normale döndü cihazımız. Onunla da V G A ile ilgili bir sıkıntımız vardı. Onu da giderdik. Bugünkü mesaimizi burada tamamladık. Bugün de böyle bir video olsun diyorum sizlere. Bundan sonra yine birkaç video çekeceğim ama tamir ağırlıklıdan ziyade PlayStation menülerinde nasıl geçiş yapılıyor, işte neler var, depolama nasıl oluyor, hard diski nedir. Gerçi bununla ilgili internette bilgi var. Bir de bizden olsun, hiç önemli değil. Bilgi paylaştıkça çoğalır diyorum. Evet, yeni bir videoya kadar ben Alparslan, Play'den sevgiler, saygılar diyorum. Her zaman şunu belirtiyorum. Başka bir şubemiz yok arkadaşlar. Birileri derse ki size ben onları tanıyorum, işte cihazınızı bana bırakın, şöyledir böyledir. İnanın gerçekten hiçbir tanıdığımız yok. Yani tamir anlamında biz söylemediğimiz sürece, bir yere bırakın demediğimiz sürece cihazlarınızı kimseye emanet etmeyin diyorum. Tanımadığınız, bilmediğiniz kişilere. Evet, yeni videoya kadar Allah'a ısmarladık. Sevgiler, saygılar.